Ayşegül, bu doğru mu? Selin ne? seni terk edip, Mutluluğu Tüçen'in kollarında mı aramaya başlamış? Yok canım, nereden çıktı şimdi? Okul gazetesinden çıktı. Bak. Bakayım. <laughs> Okulumuzun en yakışıklı öğrencilerinden Selin, Mutluluğu... ...okulun en güzel kızı Tüçen'in kollarında aradı. İnanmıyorum ya. Bir de sayfanın arkasına bak. Çiçeği burnunda çift dün baş başa gittikleri ve el ele seyrettikleri... bas ...basket maçında basına köşe bıçak kaçmalarına rağmen... ...fotoğrafların çekilmesini engelleyemediler. Pes ya. Resmen poz vermişler bir de kaçtık diyorlar. Kızım en komiği Tuğçe'nin açıklaması. Tuğçe basın mensuplarına yanlış anlaşılmasın. Biz sadece arkadaş değiliz. Oraları çoktan açtık dedi. Ne kadar doğru bir tercih yaptığının farkındasın değil mi Selim? Bak bir dediğini iki etmiyorum. 24 saatim senindir. Hatta Senden başka her şey boş. Aç ağzını. Hmm. Bu elmaların değerini bil. Bizim sitedeki kazıkçı manavdan aldım. İstanbul'un en pahalı elmaları. Güzelmiş. <laughs> oh, çok güzel. Al bakalım. Ne haber Selim? İyidir Ayşegül senden. <laughs> Ay cevap vermesin şuna Selim. Zamanında kıymetini bilmedi. Derslerin notlarının sınavını sana tercih etti. Şimdi elinden uçunca de yerine. Selim'in senle işi olmaz canım. O artık bütün hayatını kendisine adamış birini buldu. Ay canım sana kivi soyayım mı? Olur. <laughs> Bak Ayşegül bunun adı kivi. En pahalı sosyete meyvesi. Hayatında görmemişsindir. Eh muhtemelen de göremeyeceksindir. Hatta Selim'i de öyle. Gel gidelim hayatım. Burada bizi rahatsız ediyorlar. Olur. Hı. Görüşürüz. Ya ben Selim'e beş porsiyon Adana'yı nasıl yedireceğim? Ayşegül Hanım. Ya Toygar Bey siz de beni mi takip ediyorsunuz? Bunu artık takip demeyelim. Benimki sadece amatörce bir ilgi. E sizi böyle yalnız, üzgün ve başı önde görmek beni kahrediyor. E izin verin derdinize derman olayım. Gerek yok Toygar Bey. Ben kendi meselemi kendim çözerim. Ayşegül Hanım. Sizi uzattığım bu samimi yardım elini böyle hoyratça itelemeyin artık. ...zaman bana beş porsiyon acılı Adana söyleyin. Adana? Hı? Fethi Acı koşun okulun yanındaki kebapçıya. Hayranda söyleyeyim mi? Yok yok gerek yok. Adana en sevdiğim kız tipi. Ağzının tadını biliyor. Acıya dayanıklı. Adana. Yaver Bey. Sınav kağıtları size emanet. Bu sefer bir aksilik çıkmaz değil mi? Merak etmeyin Melda Hanım. Bu sefer hiç ama hiç kimsenin Hı? ulaşamayacağı çok özel bir yere koyacağım bunları. Melda hala, Melda hala dur. Ben de seni arıyordum. Okul gazetesinin baş sayfasını gördün mü? Gördüm. Ya ben Selim'e beş porsiyonu tarçını Adana'yı yedirene kadar Tuğçe'yi Selim'den nasıl uzak tutacağım? İşin çok zor Ayşegül. Sizler sınavlara, derslere kafa yorarken Tuğçe sadece Selim'e kafa yoruyor. Maalesef öyle. Selimcim, yarın kendi ellerimle jöleyeceğim saçlarını. Rüzgarda dağılmasın diye. Uuu. Bak, gördün mü? Sen tarih sınavını düşünürken Tuğçe sadece Selim'in saçlarını düşünüyor. Erkeklerde erkekler de derslerden çok kendilerini düşünen kızları tercih ederler. Hele Selim gibi dersleri hiç sallamayanlar. Senin yedirdiğin tatlı sayesinde. Tabii ya. Selim'in hoşuna giden Tuğçe'nin ilgisi. Eğer Tuğçe'nin ilgisini başka yönlere çekersek. Mesela derslere.